Selam herkese, Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Güzel canlar, değerli takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte baklavalık yufkadan börek yapacağız. Kıymalı börek. Daha önce bir iki kere denemiştim kıymasızını. Ama şimdi de kıymalısını yapacağım. Bunun için gerekli malzeme bizim yarım kilo kıymamız var burada. Orta yağlı dana kıyma arkadaşlar. üç adet büyük soğanım var. Biri büyük, ikisi orta. Soğanlar e, kıymalı börekte çok çok önemli. En güzel e, lezzeti veren soğandır burada. E, malzemelerimizi tam olarak sayalım. Soğan, kıyma, yufka, e, baklavalık yufka, e, biraz sıvı yağ, soğanla kıymayı kavurmak için biraz da baharatımız olacak. Hepsi bu kadar. Şimdi e, tarifimize geçebiliriz. İyi seyirler dilerim. E, tarifimize geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Eş, dost, akrabalarına, arkadaşlarınıza paylaşırsanız iyi olur. Destekleriniz için, izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi kıymamızı tavamıza aldık, ocağa alıyoruz. Önce kıymamızı kavuralım ki soğusun, bir kenara bırakıp. Kıymamız kavrulurken bir tarafta da el blenderından soğanımı doğrayacağım, ince ince olsun diye. Çok güzel doğruyor küçük robotum. Benim gücüm sanırım bugün biraz az. Bütün soğanlarımızı bu şekilde ince ince doğrayacağız hepsini.
Soğanımızı, e, kıymamızı kavura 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 biraz pişireceğiz. Ben genelde e, et türü e, şeylerde, yemeklerde kıyma da olsun, et de olsun soğandan önce kavururum. Bana öyle doğru geliyor. Ben öbür şekilde doğru bulmuyorum. Önce soğanı ardından eti koymak doğru gelmiyor bana. Genelde hep böyle yaparım. Biraz suyunu çektikten sonra da daha yağ ilave etmedim. Biraz daha suyunu çeksin. Sonra yağ ilave edeceğim. Biraz suyunu çekti kıymamız. Şimdi biraz yağ ilave edeceğim. Sıvı yağ. üç kaşık kadar sıvı yağ ilave edeceğim. Ve soğanımı ilave edeceğim. Kavurmaya devam edeceğim. Bu şekilde. Soğanımız pembeleşene kadar kavuracağız hepsinde. Pembeleşip suyunu çekene kadar. Suyunu çekecek. Yağda da biraz kızaracak. Ardından da baharatlarını ilave edeceğim. Kıymamız ve soğanımız tamamen kavruldu. Şimdi tuz ve baharatlarını ilave edeceğim. Karabiber, tuz, pul biber ve kırmızı toz biber koyacağım biraz. Hepsi o kadar baharatlar. Ben normalde kuş üzümü de koyarım. E, kıymalı böreklere biraz kuş üzümü, biraz ceviz harika oluyor. E, elde yaptığımda hamurları. Şimdi e, elimin altında yok şu an. Hazırlamadım yani, özellikle de cevizi falan kırmadım. O nedenle bu sefer cevizsiz ve üzümsüz yapacağım. Elde de hamurunu yoğuruyorum ben normalde. Ama şu an dediğim gibi ben çoğu, çoğu videomda belirttiğim gibi kolum ağrıdığı için çok hamur açamıyorum. Geçen yaptım. Ee, bayağı bir zor oldu. Kolumun ağrısından bayağı bir zorlandım yani o nedenle. Hazır yapıyorum ara ara. Zaten hamura çok şey bakmıyorum, sıcak bakmıyorum hamur işlerini. Genelde gördüğünüz gibi sebze türü şeyler yaparım. Sulu yemekler falan. E, hamurlar az olur genelde tariflerimde.
Şimdi pul biberimi ilave edeceğim. Baharatlar tamamen daha önce bütün çoğu videolarımda belirttiğim gibi baharatlar bence arzuya bağlı. Hani kimi acı sever, kimi az baharatlı sever. İki, iki tane çay kaşığı pul biber ilave ettim şimdi. Tamamen kavruldu. Şimdi soğumaya bırakacağım. E, yufkayı ıslatmak için malzeme hazırlayacağım. Şimdi yufkalarımızı ıslatmak için malzeme hazırlayacağız. Burada iki buçuk su bardağı süt var. iki adet yumurtam var. Bir kaşık da yoğurdum var. Kurusundan bu şekilde. Bütün malzemeleri karıştıracağız. Biraz da yağını ilave ettikten sonra bir çay bardağına yakında yağ kullandım arkadaşlar. Güzelce karıştıracağım bütün malzemeleri. Burada sekiz yüz gram yufkam var. Toplam kaç adet var bilmiyorum ama ben üçer ya da dörder tane üst üstüne dizip malzemeyi koyacağım şimdi. Bütün malzememiz hazır. Benim yufkam biraz yırtılmış. Yani katlarken katlama yerlerinde yırtıklar olduğu için biraz zorlanıyorum. Çözerken, böyle dizerken. Yufkamızı ıslatıyoruz biraz. Tabii normal yufka gibi ıslatmıyoruz. Biraz daha az ıslatıyoruz. Her tarafını ıslatacak şekilde, süt gelecek şekilde ıslatıyoruz. Malzeme gelecek şekilde ama su içinde bırakmayacağız tabii ki. Çifter çifter alıyorum ben. İkişer tane almak zorundayım. Yırtık olduğu için. Şimdi iki tane aldım. İki tane daha üzerine sereceğim. İkişer tane almak zorundayım çünkü yırtık. Katlama yerinden. Dörder tane yaparaktan yapacağım. Sadece yufkalar birbirine yapışacak şekilde ıslatıyoruz. Bunu da o şekilde ıslatacağım.
İyicene ısladım yufkamı. Nazik bir şekilde, yufkalar ince olduğu için dayanıklı değiller, yırtılırlar tabii ki. Şimdi malzememi koyacağım. Şöyle bir kaşık alacağım. Çok kalın olmaması şartıyla yufkalar çok nazik. Sanırım biraz da bayat gibi. O nedenle çok dikkat etmem lazım ki yırtılmasınlar. Eşit bir şekilde yaydıktan sonra kıymaları çok hafif kıvıracağım, çok az ve çok fazla sıkmadan ıslak, kuru yer varsa muhakkak ıslatalım ki yapışsınlar yufkalar. Dediğim gibi çok hafif katlayacağım, malzeme çıkmasın diye. Şurasında yırtılıyor dokunduğum anda. Bu şekilde oldu. Hepsini bu şekilde yapacağım. Böreğim tamam. Biraz sıkıntılı yufkaydı, zor oldu ama oldu sonuçta. Bazıları yırtık olmayanlar kolay açtı. Şimdi tereyağıyla tere, e, tereyağıyla sürüyorum böyle. Tereyağlıyorum yufkalarımı. Sigara böreğimi. Bütün hepsini bu şekilde fırına vereceğim yüz seksen derecede. Böreğimiz hazır. Börek gerçekten harika oldu. Çıtır çıtır bir börek oldu. İçi de bu şekilde harika bir börek oldu arkadaşlar. Servis yapacağım şimdi. Biraz sıcak olduğu için. Arkadaşlar böreğimiz efsane oldu. Gerçekten inanılmaz oldu. Denemelisiniz bence. Bu, bu tadı tatmalısınız. İnanılmaz bir şey oldu gerçekten. Yapan herkese afiyet olsun şimdiden. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.